Bugün günlerden 3 Ocak Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Yıllık Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi'nin son bir yılını değerlendirdi. Gelecek vizyonu ve ileriye yönelik hedeflerini anlattı.
Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın yanı sıra üniversite üst yönetimi, senato üyeleri, akademik ve idari çalışanlarla öğrenciler katıldı. Etkinliğin başında Ege Üniversitesi'nin son bir yılını anlatan film katılımcılara izletildi. Toplantıda Ege Üniversitesi ailesine seslenen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi artık vizyon yaratan, örnek olan, dünyada rekabet gücü ve görünürlüğü yüksek, yeniliğe açık, kaliteli, istihdamı destekleyen, erişilebilir, kapsayıcı, dijitalleşmeyi ve uluslararasılaşmayı başarmış bir yükseköğretim kurumu haline gelmiştir, dedi.
Mutlu çalışanlar, kaliteli eğitim, aydınlık gelecek bizim ilk mottomuz oldu ve yüksek öğretimde bu anlamda Ege Üniversitesi bir model teşkil etti. Üniversitemizde daha önceki yıllarda Q3, Q4 yayın oranı daha fazlayken bugün itibariyle yayınlarımızın %70'i Q1 ve Q2 dergilerde yayınlanmış durumdadır. Arkadaşlar bu yani siz yapıyorsunuz. Yani ben bütün öğretim üyelerimizi alkışlamamız lazım. Bu çok önemli bir şey. Bir üniversitenin akademik değerlendirme toplantısında nasıl kaliteli bir akademiye dönüştüğünün göstergesi. Üniversite olarak yayınlarda gösterdiğimiz performansı TÜBİTAK projelerinde de görüyoruz. TÜBİTAK nezdinde son 4 yılda proje başvuru ve kabul oranında Türkiye birincisiyiz. Bu bir yılda tamamlanması söz konusu. İnşaat başladı. İnşaat başladı. Yeni teknoparkımız devletimize, milletimize, ülkemize, Ege Üniversitemize ve öğretim üyelerimize, öğrencilerimize, herkese hayırlı olsun. Yeni atılımlar yapacağız. Ve bundan sonraki bir önerimiz Cumhurbaşkanlığı ve YÖK nezdinde Ege Üniversitesi sağlık teması anlamında devletin Ar-Ge mutfağı olacak. Vizyonumuz da bu. Bu duygularla bu işleri yapıyoruz. Bu duygular olmazsa, sevgi ve muhabbet olmazsa hiçbir şey olmaz. Onun için de 2025 yılı bizim 70. yılımız. 2025 yılı özel bir yıl olacak. Daha önce 100. yıldı, daha önce 2024 vefa yılıydı. 2025'i de bu nedenle 70. yılımız sevgi yılı olarak ilan ediyoruz. Üniversitenin bütün bu vizyonuna çok özel destek oldular. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum senato üyelerimize. Bölüm başkanları, o bölümün hem rektörü hem dekanı, bölüm başkan yardımcılarımıza. İdari çalışanlarımız kalitenin ve araştırmanın olmazsa olmazı. Onların emeği çok. Onlara çok teşekkür ediyorum. Varlık sebebimiz olan öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Ben 2025 yılının tüm insanlık için, ülkemiz için böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Barış içerisinde, huzur içerisinde ama sağlık ve afiyet içerisinde geçirmenizi, sevdiklerinizle, ailenizle güzel bir yıl olmasını temenni ediyorum. Yeni yılınızı tebrik ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ege Üniversitesi'nde akademik ve idari kadronun katılımıyla yeni yıl kutlaması düzenlendi.
Ege Üniversitesi Rektörlüğü sosyal tesislerinde gerçekleştirilen etkinliğe Rektör Profesör Doktor Budak'ın yanı sıra Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Mehmet Ersan, Profesör Doktor İlkin Şengün, Profesör Doktor Devrim Bozkurt'la senato üyeleri, akademik ve idari çalışanlar katıldı. Yeni yılın sağlık, huzur ve başarı getirmesi temennisinde bulunan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, başarılarla dolu bir yılı daha geride bırakıyoruz. Tüm başarılarımızı çalışanlarımızın katkılarıyla inşa ettik diye konuştu.
Biz geçtiğimiz yılı Ege Üniversitesi Vefa Yılı ilan ettik hocalarımızla. Bir önceki yıl işte 100. yıldı. Şimdi 2025 bizim için 70. kuruluş ve sevgi yılı ilan ediyoruz. Sevgiye ihtiyacımız var, muhabbete çok ihtiyacımız var. Toplumların da var, dünyanın da var, insanlığın da var. Ama biz Ege Üniversitesi ailesi olarak hocalarımız, öğrencilerimiz, akademik, idari kadromuzda bir aile olarak görüyoruz. Burada kimin başı sıkışsa, sağlık başta olmak üzere her anlamda idari personelimizin de yanındayız. Ben sizlere 2025'te sevdiklerinizle, ailenizle, sağlık içerisinde, mutluluk içerisinde, esenlikler içerisinde güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Yeni yılınızı tebrik ediyorum.
Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Sağlıkta Kalite, Akreditasyon ve Çalışan Hakları Dairesi Başkanlığı tarafından yapılan Sağlıkta Kalite Değerlendirmesi sonucunda 85.30 puan alarak A+ Diş Hastanesi konumunu sürdürdü.
Günün koşulları doğrultusunda altyapısını ve donanımını sürekli güncelleyerek son teknolojik cihazlarla donatılan Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, ağız ve diş sağlığı tedavi hizmet standartlarını ve kalitesini arttırmaya devam ediyor. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, üniversite olarak en çok hassasiyet gösterdiğimiz konuların başında sağlık hizmeti sunumunda kalite geliyor. Diş Hekimliği Fakültemiz bünyesinde yapımı tamamlanan ameliyathanemizin hizmete girmesiyle birlikte Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi unvanı da almış oldu. Sağlık Bakanlığı'nın ilgili birimleri tarafından yapılan sağlıkta kalite değerlendirmesi sonucunda hastanemiz A+ statüsünü sürdürdü. Özverili çalışmalarından dolayı fakültemizle Ağız ve Diş Sağlığı Hastanemiz üst yönetimine, çalışanlarımıza teşekkür ediyorum diye konuştu.
Ege Üniversitesi kampüsünde 10.992 metrekare alanıyla 91 derslik kapasitesiyle Türkiye'nin en modern yabancı diller yüksekokulu'nda 2500 öğrenci İngilizce ve Almanca olmak üzere yabancı dil eğitimi alıyor.
Yeni binasında eğitim öğretimi sürdüren Ege Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu, değişen ve gelişen teknolojik imkanları, kaliteli eğitimi ve donanımlı akademik kadrosuyla yabancı dil eğitiminde fark yaratıyor. Profesör Doktor Uysal Ünalan, üniversitemizde ön lisans ve lisans programlarında %30 ya da %100 yabancı dil eğitimi veren bölümlerde hazırlık programı zorunlu. Bu yıl yaklaşık 2500 öğrenciye burada İngilizce ve Almanca olmak üzere hazırlık eğitimi veriyoruz. Sürekli iyileştirme anlayışıyla hazırlık eğitiminde hep daha kaliteli bir seviyeye gelme hedefindeyiz. Yüksekokulumuz, Ege bölgesinin de en köklü, kurumsal olarak en güçlü yabancı diller yüksekokullarındandır dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi televizyonda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.